Hacamat denilen bir tedbir var. Kan aldırmak. Bunu da işte derinin belli yerlerini çizerek oradan kan çıkartarak yapıyorlardı. Hacamat yaptırmak deniliyor. Efendim, baştan hacamat yaptırılması yapılırdı bu eskiden. Belki zamanımızda da yapanlar vardır veyahut şimdi artık iş biraz modernleşmişse gidiyorlardır, kan veriyorlardır. Hastalara faydamız olsun diye efendim 300 gram, 500 gram kan veriyordur. Belki o tarzda oluyordur. Baştan yapılan hacamat diyor, her hastalığa şifadır, ilaçtır. Mühim hastalıkları sayıyor. Cünun, delilik. İkincisi, vel aşağı, bunu kenarda yazmış, gözde perde diyor. Yani göze perde inmesi, katarak filan demek galiba oluyor. Ona da faydalı. Efendim, vel baras, o da alaca illeti dediğimiz bir cilt hastalığı ki baras illeti öldürücü bir hastalık. Yani ilerliyor, kansere dönüyor, cilt kanserine dönüyor, oradan ölüyor. O da bir amansız hastalık. Ondan sonra suda bir hastalık da bu. Suda da baş ağrısı demek. Efendim, başın şiddetli bir şekilde efendim ağrıması. Bunlara hacamat iyi geliyor. Tabii sanıyorum hacamat olduğu zaman kanın tazyiki azalıyor. Tansiyon düşüyor. Tansiyon fazla olduğu zaman bir insanın tansiyonunun fazlalığı ölümüne bile sebep olur. Yani tansiyonun rakamları var. 14, 16, 18, efendim 20'nin üstüne çıkıyor filan. Tehlikeli boyutlara geliyor. Felç olur insan ve ölür. Tabii hacamat yapıldığı zaman netice itibariyle efendim tansiyon düşürülmüş oluyor. Bunun da efendim beyindeki cünun, yani delilik, mecnunluk şeyine, cüzama, gözün perdesine ve baras illetine ve baş ağrısına faydası olduğunu Efendimiz bildirmiş.